Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber T S K B'nin yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca böyle videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra şöyle T S K B'ye baktığımız zaman son hafta özellikle, çünkü bu düşüşten sonraki e, hareketler önemli. Son e, beş altı güne iş gününe baktığımız zaman da bir otuz üç seviyesinin şu an için destek olarak çalıştığı konusunda konuşabiliriz. Burada Bollinger'in dışına taşmış, Bollinger'e tekrar içine girmek için bir tepki yükselişi diyebiliriz buna. Tepki yükselişten sonraki dört günde de düşüş devam ediyor. Aslında bankacılık endeksinde de bu şekilde bir seyir var. Yani bu noktada bankacılık endeksiyle paralel ilerlediği konusunda konuşabiliriz. Bunu nasıl gösterebilirim? Bunu şu şekilde gösterip şuraya X Bank yazsak altta çizgi olarak çıkacaktır. Aynen öyle. Buradan da çizgi grafiğine geçelim. Şu dönemi saymayın. Bu dönem e, T S K B'nin içinde e, ayrı gerçekleşen bir dönem ama şu son döneme bakıldığı zaman şu hareketleri oldukça benzer olduğunu, şu düşüşle beraber ki son beş altı güne de bakıldığında burada da bir tepki yükselişi T S K B'ye göre biraz daha cılız kalıyor. E, işte e, çünkü Halkbank e, ve Garanti Bankası'nın zaten Halkbank şey e, davası olduğu için oldukça düşük bir seviyedeydi. Onun dışında Garanti'de büyük baskı vardı. O yüzden biraz daha cılız kaldığı konusunda konuşabiliriz. Ama e, hareketler birebir benzer. E, ondan sonraki düşüşe baktık, bakıldığında da benzer ilerlediğini söyleyebiliriz. Yani burada e, ne demek istiyorum? Burada demek istediğim şey şu. E, bankacılık endeksiyle paralel olarak incelenmesi lazım şu an için T S K B. Çünkü onu ayak uyduruyor gözüküyor. Eğer or, o tarafta bir pozitif, pozitiflik olursa bu T S K B'de yansıyacaktır. Şimdi S T R'yi yeniden açtığımız zaman da buradaki E M A yirmi birin E M A iki yüzü kesmesi e, negatif, yani büyük negatiflik aslında. Zaten satını şu zamanda vermişti. E M A yirmi biri kesmişti E M A beş. O günden beri de yukarı doğru bir deneme hareketindeydi. Baya yakın ilerliyordu E M A yirmi bir'de. Ama bu gaplı düşüşle beraber, sert düşüşle beraber şu an için oldukça uzaklaştığını ve E M A yirmi birin de E M A iki yüzü negatif kestiğini söyleyebiliriz. Eğer bu noktada bir otuz üç, bir otuz seviyelerini dip olarak alırsa kendine, burada da bir yataylık geçirdikten sonra, çünkü borsanın E, kendine geldiğini yavaş yavaş söyleyebiliriz. Hala bir dalgalı seyir, bir tedirginlik var ama e, burada da bankacılık endeksiyle paralel olarak bir pozitiflik olursa burada E M A beşin e, her ikisi de yakın konumda olduğu için ikisini yakın tarihlerde kesip e, giderse burada zaten bir al sinyali çıkar ve sert yükselişler bekleyebiliriz. Ama bunun olması için şu anki konjonktüründe düzelmesi, piyasaların düzelmesi lazım bana göre. Onun dışında indikatör bazlı devam edecek olursak şuradan e, R S I'mize bir bakalım. R S I dipte ve dipten de çıkamıyor şu anda. Baskıdan dolayı çıkamıyor. yirmi dört nokta doksan dokuz seviyesinde, yirmi seviyesinin altındaymıştı. Orada bir tepki yükselişi yapmıştı. Bankacılık endeksiyle paralel olarak e, ve otuzun üstüne çıkmıştı ama sonraki dört günlük düşüşle beraber yirmi beş seviyesinde şu an seyrediyor. Buralar e, R S I'ye göre alım bölgesi. Ama tabii ki baskının ne zaman biteceği konusunda da temel olarak bilgi sahibi olmak lazım. Onun dışında bakıldığında M A C D'mize bak-, bakalım, M A C D'de bir gevşeme söz konusu. Sütunlara baktığımızda negatif olduğunu, zaten dalgalı seyirde burada sütunlarda hareket yok. Yatay şekilde devam ediyordu. Ee, düşüşle beraber negatif kesişim oldu ve sütunlara şu an bakıldığında son üç günkü sütunlara bir gevşeme olduğunu gö- görüyoruz. Ama bu gevşemin pozitif kesişimle beraber ilerlemesi lazım. En azından iyice yaklaşması lazım ki biz pozitif şeyler konuşabilelim. Şu an için hala M A C D negatifte. Son olarak da arkadaşlar Wave trendimize bir bakalım. Wave trend bayağı yani dibin de dibindeymiş. E, dün itibariyle pozitif kesişimini vermiş ama e, tabi diğer indikatörlerin durumu da önemli bu noktada. Çok aşağıda kalmış yani gerçekten yeşil bandında aşağısında kalmış. E, bakalım tepki verebilecekler mi? E, verebilecek mi T S K B? Piyasa biraz rahatlarsa e, en azından şu bir elli dört seviyesine doğru bir hareket beklenilebilir en azından yani. Eğer bu seviyeye kadar hareket beklenirse E M A beşte buralara doğru çıkar. Bunlar düşüş gerçekleştirirse şu seviyelerde bir e, kesişim izlenilebilir eğer bu şekilde bir senaryo olursa. E, bu pozitif senaryo, negatif senaryoda bir otuzun e, işte e, bir otuz seviyesinin destek olarak çalışmamız ama şu an için bir otuz üç seviyesi sanki iyi bir destek olarak çalışmış gözüküyor. Bollinger'in şu an içerisinde e, Bollinger'de destek olarak çalışılması beklenilebilir. E, dedikten sonra T S K B ile ilgili diyeceklerim bunlar. Kısaca toplayacak olursam E M A beşin kesişimleri izlenilmesi lazım arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi bankacılık endeksini de takip etmenizi öneririm. Şu anda paralel ilerliyor hareketler, hareket olarak bir otuz üç bir otuz seviyeleri kritik destekler ve indikatör durumlarında konuştuk. Bu şekilde e, bitirebilirim analizimi. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.